Bunlar kim kanka, birileri geldi.
Aa, ninja ölüyor, ninja ölüyor.
Ben de patladı bir şey.
Öldü.
Ne kötüyüm ben. Ona göre oyna. Arkadaşımdan aldım. Arkadaşı da arkamda aldım onu. Kaçamıyorum. Yattı yattı yatacak oğlum. Yatacağım, öleceksin ki. Orospu çocuğu seni. Öleceksin. Ölmeyi hak ediyorsun. Öldü kanka, ölmem ihtimali yok.
Ya koysalar ne olur ona?
Ananı pardon Öldü.
Yok. Arkadaşı geldi. Arkadaşını ait ver öleceksin. Tut şunu.
Arkada X-Sol, arkada X-Sol.
Vyox kesti adamı. Toplatıyor.
Arkadaşını
Yok, ne yapıyorsun lan?
Alırsın ona ha, AFK mı? Helal lan. Topla.
Hız güç at. Witchler hız güç. Neyse atladım ama ölümüne. İyiyim beyler adamları. Lan ölüyorum amına koyayım.
Eski düştü. Düşüyorlar. Öldü öldü. Atla kanka gel. Sikon orada.
Bak benim şey benim ama.
Witchler köy.
Lan kim var oğlum o aşağıda?
Niye ölmüyor amına koyayım?
Adam nasıl yaşıyor?
Bayıldı.
Öldü yattı evladım.
Çok low, çok low, çok low.
Lege vur, lege, lege. Epic arkanda vur. Out dur. Anına bak, yok, yok
Yattı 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 yattı.
Gelin artık kanka, gelinsenize.
Öldü.
Arında arında arında.
Abi
Epic bas, epic bas, epic
Eteği bayıldı, eteği bayıldı.
Patladım.
Helal.
Witchler mı geldim baba. Vurdum Arında'yı. Arındı arındı vur abi. Bayıldı.
Mal mal.
O adam hala pot basıyor.
Arındı arındı arındı.
Öldü adam.
O yok her şeydi.
Toprak yok yattı kanka.
İki kişi 2v1 yiyorum. Şurada.
Ne gelebilen var mı? Madene çok acil. Yardım.
Nerede maden? Maden nerede?
Kanka şey.
Ayakkabım patladı lan, ayakkabım patladı.
Kanka madeni kırın direkt madeni. Madeni kırın ya.
Maden şurada.
Eyvallah. Adam
Altınızı kim abi? Kablo bir madeni.
Çeksene abi.
Dirim geldim, dirim geldim, dirim geldim.
Ayakkabısı falan yok mu ya?
Abo abo abo.
Takıcı yap, takıcı yap.
At
Kapatacağım da bir dakika.
Tekle tekle teke attım. Attım teke. Vur vur vur. Öldü.
Neredesiniz ya?
Öldü öldü.
Lan oğlum ya.
Maden
Şurada şurada.